Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum ilk öğretmenim. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Servisi bekletmemek için erken kapıya gelmen çok doğru bir davranış Aslı.
Teşekkür ederim babacığım.
E, bu arada servis şoförünüz değişmiş galiba.
Evet, Selami abi diye biri geldi.
Hı.
Eski şoför emekli olmuş.
Hız yapmıyor değil mi? Yani trafik kurallarına uyuyor.
Evet evet, çok dikkatli kullanıyor zaten. Merak etme babacığım.
Eğer bir hata yaparsa bana haber ver.
Tamam.
Hı, geldi. Hadi bakalım.
Görüşürüz babacığım.
Hayırlı olsun.
Annem servis gelecek. Selami abi kızıyor geç kalınca.
O kadar para veriyoruz oğlum. Beklesin beş dakika. Hem ütü yapıyor annen.
Baba ama derse geç kalıyorum sonra. Öğretmenler yok yazıyor.
Can, cevap verme bana. Annen ütü yapıyor. Özlem, sen de elini çabuk tut.
Abi geç kalıyorsun.
Biliyorum. Yapma şunu. Bak korna çalıyor işte. Geldi adam kaç dakikadır bekliyor kim bilir.
Hah, al oğlum.
Oğlum merak etme, ben konuşurum, bir daha çalmaz.
Ay İsmet gözünü seveyim kimseyle kavga etme.
Bak hala çalıyor ya.
Baba dur. Anne tamam bırak öyle giyerim.
Sabah sabah kornaya ne basıyorsun kardeşim? Çocuklar hazırlanıyor işte. Beş dakika beklesen ne olur?
On dakikadır bekliyorum beyefendi burada. Bakın, başka şoför olsa beklemez gider. Okul yönetimi diyor. Beş dakika bekleyin, öğrenci gelmezse gidin diyor. Yani bir çocuk yüzünden bu kadar çocuk dersinden niye kalsın? Ben yine vicdanlı adamım. Her sabah on on beş dakika kapınızda bekliyorum.
Uzatma. İşin ne? Bekleyeceksin. Bekleyeceksin kardeşim.
Bakın hala bekleyeceksin diyorsunuz. Kurallar var beyefendi, anlamıyor musunuz?
Tamam Selami abi. Hadi gidelim.
Çocuklar siz de oturun yerinize. Çocuklar rahat durun biraz, rahat.
Merve, müziğin sesini kısar mısın? Kitaba odaklanamıyorum.
Ay serviste de kitap okuma Aslı ya. İki dakikalık yol zaten.
Çocuklar oturun yerinize.
Bir şey olmaz Selami abi ya.
Arkadaşlar kurallar var. Bakın gidince müdüre söylerim. Merve sen de kıs şu müziğin sesini. Dikkatim dağılıyor bak. Kaza yapacağız Allah muhafaza.
Selami abi okul çıkışı benim arkadaş gelecek de onu da atarız bizim eve değil mi?
Okuldan olmayanı alamam. Yasak.
Tamam be Selami abi ya.
Kalk oradan, ben oturacağım.
Ne diyorsun sen ya?
Kalk diyorum, ben oturacağım orada.
Git başka yere otur. Burası benim yerim.
Kalk bak, yoksa fena olur.
Ne olur kalkmazsa? O oturuyordu zaten sen geldiğinde. Git başka yere.
Kay köşeye.
İyi misin Aslı?
Çocuklar, servisinize binmeden önce size birkaç şey söylemek istiyorum. Bir dinleyin bakalım beni. Ee, bu sabah serviste okula gelirken tatsız bir şeyler yaşanmış. Doğru mu? Şoförünüz Selami abiniz bana olanları anlattı.
Hemen müdüre ispiyonladın mı Selami abi?
Kusura bakmayın çocuklar. Kurallara uymazsanız söylerim. Sizin iyiliğiniz için.
Çocuklar, bütün bu kurallar sizin iyiliğiniz ve güvenliğiniz için var. Aileleriniz sizi bize emanet etti. Bu noktada da servis şoförlerinin sorumluluğu çok büyük. Siz aslında serviste kurallara uyarak onlara yardımcı oluyorsunuz. Bu konuda hassasiyet göstereceğinize ve servislerde birbirinize saygılı davranacağınıza inanıyorum. Anlaştık mı? Hadi bakalım geçin servislerinize. Ailelerinizi telaşlandırmayalım, gecikmeyin. Haydi. Haydi bakalım.
Sağ olun hocam. Hadi buyurun.
Hadi bakalım.
Sevgili veliler, okul servis kuralları öğrencilerin okula gidiş ve dönüşlerinde genel olarak öğrenci güvenliğini korumak amacıyla konulmuştur. Bu kurallar öğrencilerin ve velilerin güvenli bir taşıma hizmetinden en iyi şekilde faydalanmalarını sağlamak üzere oluşturulmuştur. Okul servis kurallarına uymak son derece önemlidir. Okul servislerindeki kurallara uymak, öğrencilerin güvenliği, disiplin kazanımı, zaman yönetimi becerileri ve topluluk bilinci gibi birçok konuda davranış geliştirmesi açısından önem taşımaktadır. Öğrenciler bu kurallara uyarak sadece güvenli bir ulaşım sağlamakla kalmaz, aynı zamanda genel olarak daha sorumlu bireyler olarak yetişirler. Biz velilere düşen de çocuklarımızın kurallara uyması için örnek olmaktır.
Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.